Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Minecraft kendi şehrimi yapıyorum. Arkadaşlar ben önceden zaten kendime böyle güzeller güzeli bir ev yapmıştım. Arkadaşlar kardeşimle bir kapışmaya girdik. Kasıyor olabilir oyun yağmurdan dolayı. Arkadaşlar benim evim mi daha güzel yoksa kardeşimin evi mi? O da üstünü bitirmedi, çıktı oyundan. Ben istiyorum onun da evini güzelleştiriyorum. Şurada sınırsız büyüklükte bir havuzumuz var. Buraya hemen çıkalım. Buradan da çıkabiliriz. Asansör de yapabilirdim ama yani öyle asansör eğlenceli olur. Ama zor. Bu arada arkadaşlar asansör bilenler varsa yoruma yazabilirim. Ben yapacağım evime. Çok büyük oldu çünkü burası. Bak arkadaşlar hala çıkamadık. Arkadaşlar hatta sizin işte böyle kasıyordur diye telefon falan ben böyle çıkayım. Slime'a geldik. Normalde bu kadar hızlı değil abi. Atacağım kendime. Hop arkadaşlar şimdi en sevdiğim kısım. Hoppala. Bum. Lan niye kırıldı? Aa kırıldı lan. Demir. Demir. Şimdi yazabilirim de uğraşmayacağım. Şunu yazmıştım arkadaşlar. Bu nerede? Geçtiysem söyleyin. Geçmişim ha. Şimdi neydi? Demir. Demiri bile unutuyorum. Nasıl yakıştı? Şöyle abi. Bir dakika arkadaşlar kafamda. Boğulmuyorum bu arada. Lan camı al. Burada. Yine cam koyduk ya. Hakikaten lan bir şey yapacağım arkadaşlar. Sonra da böyle korksun biraz. Şöyle, şöyle, şöyle. Şöyle, şöyle, şöyle. Her yere koy. Şurada bir demir koyalım. Abi bugün havuzu özelleştireceğiz. Bu arada arkadaşlar şurada suda nefes alma iksiri var. Hatta şu an tıkladım ona. Arkadaşlar görüyorsanız o işe yarıyor. Mesela on saniye, iki saniye, sıfır saniye. Hemen bitince çıkın, geri gelin. Böyle. Boğulmadığınız için sıkıntı yok. Beyazından mı yapsam? Şöyle beyaz iyi. Ha, oradaki sularda yeter. İnsan korkar mı? Bir dakika atlayalım hemen. Şu camı da kapatalım, sular geliyor. Amına koyayım ya.
Çıktım. Tamam. Her yer bildiğin şey. Şöyle ben bir gidelim. Arkadaşlar siz anlamazsınız mı? Anlayamayabilirsiniz. Karışık bir şey. Şöyle şuraları ben kazayım. Bir şöyle açayım. Şimdi açalım. Şu cam, mam, ne varsa kır, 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 kır. Kırıyoruz böyle. Hmm, buralar su lan hep. Sen yoksun. Kırdım, kırdım. Çok oyun bu arada sıkıcılaştı biraz. Sonra bu arada arkadaşlar serinin devamının gelmesini istiyorsanız yani yorumlara yazabilirsiniz. Abone falan da istemiyorum sizden. Ama olursanız çok sevinirim. Dedim ve başlayalım. Bu su beni niye aşağı çekiyor? Ya anlamıyorum, hiç anlamıyorum. Beyin basmıyor. Onların beyni bedava. Benimki pide. Ben suyun içindeyim arkadaşlar, fark etmiyorum. Serinin devamını gelmesini istiyorsanız dediğim gibi yani. Ben videonun sonunda da diyeceğim bunu. Şu an tahminen bir dört beş dakika olmuştur. Komut da yazmıyorum arkadaşlar. Ben bilmiyorum komut. Komut bilenler de yazabilir mi? Çok sevinirim. Zaten komut olsa ben tüm hiçbir şey istemem zaten. Mesela şey asansör falan istemem. Yaparım. Şöyle güzel. Burayı her yerini böyle açalım. Hatta altı falan kırınca, fazla kırınca boşluk olduğu için kırılmıyor. Bu arada neteri bloğu kırıyoruz. Kreative'deyiz. Sonra burada olsak imkansızdı. Sonra böyle bir havuz düşünsenize. Çıldırırsınız. Nasıl neterileri kırdın sen. Zaten Survivor'da böyle bir havuz yapılmaz. Çünkü o kadar derin kazamaz ki adam. O kadar derin bir havuz varsa beni yani çüş yani. Arkadaşlar bu arada maymun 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 size demedim. Na, o hala yağmur yağmıyor. Yağmur yağınca yatıyorum. Geçiyor ama şimdi yat. Lan suya düştüm yanlış. Burada pandalarımız var bu arada, evimi tanıtayım size. <clears throat> Dışarı. Hayır bak, çıkarsanız öldürürüm. Öldürmek zorunda kalırım. Çıkma. Çit nerede çit? Yazacağım da.
Çit çit çit. Anlamıyor ya. Bak gene anlamadı. Geride. Neyse buradaymış. Ben. Ha bak çıktı gene. Çıkma. Çıkma lan geri zekalı. Çık. Lan çıkma. Aga yatıyor. Çıkma. Lan çıkma. Tamam hadi. Seni besleyeyim, biraz canını acıttık. Hemen gidelim. Seni şöyle nereye askıla. İşte bir bambuyla besleyeyim. Besle. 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 Siz bir çocuk yapın aranızda. Besle. Besle. Besle besle. Besle besle besle. İnşallah canını azaltmam birinin. Besle. Aa, az daha vuruyordum bak. Acaba sandıkları bambu ile doldurmayı düşünüyorum. Bir dakika. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler. Şey arkadaşlar, şöyle ben bir bambuları çıkarayım, atayım yere. Siz arkadaşlar bu taktiği bilmiyorsunuz. Birazdan arkadaşlar videoyu bitireceğim. Arkadaşlar hemen birazdan bitiriyorum videoyu. Şu bambuları da yerleştirelim. Havuzumuzu da bitirelim. Bugünlük bu kadar. Yarın da yeni bir ev yapmayı düşünüyorum. Villa da yapabilirim. Sizin istediğiniz yorumlara göre ev yapacağım abi. Artık bu seri böyle. Alamadım. Tamam. Böyle bir taktiğim var benim. Bak altmış dörtlük bambular oldu. altmış dört, altmış dört. Sandıkları bambu ile doldur. Yan kısma da şeylerin yediği yemek veriyorum. Tamam, bu kadar yeter. Size ben şöyle sıfırlayayım gene. Bunlar niye komple kırılmadı? Lan küçük bambular niye kırılmadı? İbini sok. Oğlum kırılsanıza. Oğlum git ya. Gitsin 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 gitsin. Ölmek mi istiyorum? Bak canını da azalttım ama öldüm. Kafanızı. Oğlum çok sinirleniyorum ben bu pandalara bak. Şişko. Şişko patates. Aklıma böyle bir şarkı vardı. Lan nasıl kaçtın? Ebe. Başka kaçma. Gelin lan, öleceğiniz. Çok tatlısınız ama öleceğiniz. Sen niye geldin sen buraya? Sıkıştırdım seni. Bu arada cani diyenler olabilir bana. Oğlum ama bak sinirlendiriyorlar beni. Niye çıkıyorsunuz şimdi siz geri zekalı? Öldünüz işte.
Bir de ağlıyorlar lan yarraklar. Şey cam nerede? Hangi cam? Beyaz cam. Beyaz. Beyaz. Be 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 be. Şaka şaka. Bilerek öyle. Lan beyaz yazdım. Yoksa cam mı yazmam lazım benim oğlum? Neyse cam yazayım. Cam. Şeffaf cam mı lan yoksa? Cam işte. He cammış. Beyaz cam değilmiş. Ama adam kötü mü yalayım? Nereye düştü? Huş ağda odun nerede? O nerede? Bak arkadaşlarınız öyle hala utanmıyorsunuz. Terbiyesizler. Namussuzlar. Şerefsizler. Namussuzlar. Odunlarım nerede? Odun yok lan amına. Minecraft'ta odunları sildik arkadaşlar. Şaka lan şaka. Videodan çıkmayın iki dakika. Bu arada arkadaşlar diğer videoda iki tane şey yapacağım. Bir ev yapacağım. Biri de kendi madenimi yapacağım. Yani siz anlamazsınız. Çünkü dört blok max aşağı inebiliriz. Gıbı düstur. Gitti hocam da neyse. Daha konmuş. Ya oğlum ben size vurmuyorum. Lan beyni. Oyunun beyni yok ya. Siz aramıza giriyorsunuz zaten. Oğlum cam nerede şimdi, bak sinirlenmeye başladım. Cam. Cam. Aldım. Bambuyu kırdım. Sen benim beynim yok. Ay kötü. Çık o zaman. Çık lan çık. Ölmek istemiyorsan çık. İçeriden yapmam lazım benim. Çıkın bak. Hepinizi öldürürüm. Tam zaten öldü. Ha bak küçük varmış. Neyse sıkışmıyorlar. Ya sıkış. Hop. Üstüne atlamazsam. Bam. Lan niye sen? Kanana atladım. Ölmen lazım oğlum. Pam pam. Şöyle evimiz müthiş oldu. Ses neydi? Oğlum, neydi lan? Sesi açabilirim arkadaşlar. Çünkü az önce şey yağmur yağıyordu. Sesi açarsam rahatsız olabilirsiniz diye açmadım ben.
Bu arada arkadaşlar hastayım. Hasta hasta sıcak bir yere geldim. Video çekiyorum sizin için. Şimdi şöyle çok uzatalım. Şöyle. Şöyle tamam. Arkadaşlar bıyıklı gibi gözükmesi. Allah gene. Tamam böyle böyle. O ses ne lan? Siz böyle mi yemek yiyorsunuz? Ya. Space dur. Gene mi sevgili oldunuz? Siz de olun böyle. Sen niye yiyorsun? Hmm. Arkadaşlar ben bu dünyadan en uzun şey yapacağım. Oğlum nereye kadar gittin lan sen? Niye başka olmuyor? Ha bambu mu bitti yoksa? Bambu bittiyse oyun söylesin anlarım da kardeş. Tamam şimdi böyle. Şimdi bir tane bambu düşsün. Hala düş. Oğlum bambu yağmuru lan. Şöyle yiyorlar böyle onlar. Bak yedi. Birkaç kişi yedi yani. Şöyle bambuları atayım. Siz yiyin. Yiyin. Niye bana geri geliyor lan? Tam tam tam. Hop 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 bir bir nay nay. İzlersiniz değil mi? Orada bir sürü bambular var. Hmm. Tavuk siz ne yiyorsunuz? Arkadaşlar tavuklar ne yiyor? Hiç bilmiyorum ya. Saman mı yiyorsunuz değil mi? Bence siz can yiyorsunuz. Alın lan size can. Can veriyorum işte size. Ben can da yapıyorum. Ne yapayım? Ne zekalı. Ne yapayım? Oğlum bu kaçar. Kaçma lan. Nereye kaçıyorsun? Hayırdır birader? Adam. Bir de bir de ne ne. Bence evim on numara on dokuz yıldız oldu. O nasıl bir söz bilmiyorsun. Ya oğlum o ne? Lan bir şey yapınca böyle bir şey mi oluyor? Tavuk suyu oğlum. İçelim. Sudan ne zaman öğrendiniz yürümeyi? Spa. Suda yürümeyi mi öğrendiniz anlamadım. Bir de ne tavuk.
Yumurtalarımızı yapacağım. Yukarı oğlum ne kadar? Oğlum ya al işte. Nasıl? Çüş. Tamam. Lan oha. Yeni bir şey öğrendim. Oğlum, gel şey hayatta kalmada bunu yaparsan zaten direkt öleceğimiz zırhımız olmayacak. Kırılacak da buraya gelip şimdi zırhınızı büyütebilirsiniz. Az önce gösterdiğim şekilde. Bu zırhım büyüdü lan. Çok iyi. Oğlum bak kendi kendime hayat hileleri öğreniyorum. Hatta, hatta bu videonun adına hayat hileleri videosunu mu koysam ya? Akıllıca. Ama koymam. Zaten sevmem dedim. Fazla kır, fazla kır, fazla kır, fazla kır, fazla kır, fazla kır, fazla kır. Fazla kır. Dört tane blok için gitmiyor. Oğlum ben <laughs> çıldıracağım. Allah'ım sen bana bağışla. Bak şu an uçmuyor muyum ben? Siz beni alamaz ki. Böyle oyunun ben aklına şeyine so yani. Ben böyle beynin geliyorum birazdan arkadaşlar. Ben böyle oyunun şeyine çok kötü ya kalitesi oyunun. Böyle güzel bir havuzunu. Ölüm havuzu adı. Sadece cam koydum iki tane. Şuraya da demir koydum. Hemen şu an video on yedi dakika, on sekiz dakika olmasına üç iki saniye vardır. Ama şu an on sekiz olmuştur sayıyorum. Yok, bence hala on yedi. Bence bak. İnşallah doğru bilmiştim. Siz videoda ben sayı söylerken bakın. Arkadaşlar bir de videoda kaç tane şey olduğunu sayabilir misiniz? Sayarsanız mesela şu zırhlardan olduğunu sayabilirsiniz. Evde de var, bak size göstereyim. Evde bak şöyle. Evimizin içi güzel. Mutfağımızı da buranın üstüne koyacağım. Evet, çok iyi. Burayı da böyle birleştireceğim. Arkadaşlar beyin bedava. Beyin iki T L yani. Beyin benim benim beyin beyin. Benim beynim iki T L arkadaşlar. Almak isterseniz buyurun gelin alın. iki T L'yi verin alın beynimi. Çok akıllı bir beynim var benim arkadaşlar.
İşte bir de dilinizi yılan gibi yapabilir misiniz? Ben yapamıyorum. Her zaman deniyorum. Oğlum ne oluyor lan? Oyun bug'a girdi sanırım. Herobrine sanırım. Oğlum iki saattir şurada konuşa konuşa yoruluyorum. Bir abonesi alırım ben. Alırım. Abone istemiyorum. Bir tek ben şey istiyorum. Like ve yorum. Bir de kanalım bir milyon abone olması. Evet, kanalımın bir milyon abone olması hayal biliyorum ama inşallah olurum. Hayal, hayallerde saklanmış. Mete Kayagil hayallerde saklanmış. Oğlum Mete Kayagil uzaylı mı? <coughs> Hayallerde saklandı. What? Hayallere gidip saklanmış. Uzaylı ve icat etmiş öyle hayallere gidebilmeyi. Galiba Mete Kayagil'in hayallerinde kötü bir şey var. O da hayallerde saklanmış. Size bunu söyleyeyim. Demir, iron, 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 iron. Camdan çık. Demir, demir. Oğlum önceden çıkmasın. Kapalı. Mal, mal beynim. Salak beynim. Şöyle. Lan niye düşüyorsun dakika başı bir başı? Kafamda kentsel dönüşümler. Beni yormadan alışınlar. Kafamda kentsel dönüşümler. Şimdi odada, arka odada kardeşim bağırıyor bebek. Aa, aa diye. Deli. Şöyle saat. Bence arkadaşlar çok iyi oldu. Ama yirmi bir dakika olmuştur videoyu. Biliyorum kimse izleme, izlenme kazanamayacağım. Ama eğlenin diye, belki eğlenirsiniz diye falan çekiyorum videolarımı yani. Hiç umurumda değilsiniz demeyeceğim. Umurumdasınız. Orada inekler buraya kadar nasıl bağırıyor lan? Hadi lan buraya da var. Göreyim. Ben alta indim. Bağırabiliyor musunuz? Bağırabiliyor musunuz? Hayır. Şöyle şuraları camla kapatalım. Oldu bence. Böyle insanı eğlene eğlene böyle hep alta baksın ölsün. <laughs> Zeyt.
Şöyle. Video şu an bir otuz dakika ya da yirmi dakika olmuştur. Hadi ya. Şu video da bitsin mi? Var ya çok rahatlarım. Yani çok uzun oldu biliyorum video. Ee, dersiniz bu video çok uzun, izlemem. Çoğunlukla herkes uzun videoları daha da seviyorlar, izliyorlar. Hmm. Bu arada arkadaşlar siz biliyorsunuz ben videosunu atmadım ama Roblox kapandı. Şey Instagram açıldı, Roblox kapandı. Arkadaşlar tüm YouTuber'lar şöyle diyor. Şey YouTube'da kapanabilirmiş. Eğer ki Brawl Stars'ımıza el koyarsanız çok kötü olur. Çok karışık. Arkadaşlar YouTube'un kapanmasını isteyenler böyle istemeyenler şey böyle sapık sapık videolar atanlar var ya, onlara böyle like atmasın, benim gibi Minecraft güzel videolar atanlara like atsın. Ben öyle diyorum. Siz ama istediğiniz kişiye like atabilirsiniz. Bu ne alakalı? Su mu burası? İksirimiz bitmiş bu arada. Arkadaşlar şimdi yanıma birisi geldi. Şimdi ona da böyle bir şey göstereceğim. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim bir daha. Hani video yeni gelip atlatanlar vardır diye. Olur yani. Yavaş yavaş beni altı çekiyor ha. Korkuyorum bir şey olur. Çok iyi ya. Ha, tamam. İnşallah böyle gelip yere çakılmayın. Şu çok sinirli. Nereye kırıldı hani göstermiyor ki oyun. Abi ona sıkıntı ya bende. Çok iyi oldu bende. Şimdi ben böyle bir atlayayım. O da benden atladı. Şöyle daha hızlı galiba. Aynen. Bambi atlayacağım var ya, havuza düşeceğim. Bir, iki, bir. Bitti. Tamam. Şöyle atladım. Hop. Hmm. Lan lan. Lan. Lan inşallah canım azalmıyordur böyle olunca. Neyse arkadaşlar bugün sizlerle beraber videoyu bitirdim. Arkadaşlar benim evim mi daha güzel olmuş, abimin evi mi? Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta da Edgar mı daha iyi, Griff mi? Ben Edgar diyorum. Siz ne diyorsanız yorumlara yazın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Like atmayı ve abone olmayı da unutmayın.